Her şey 1. ve 2. Dünya Savaşları'nın arasında bir zamanda o malum isimler Rothschild ve Rockefeller'ın Amerikan donanması ile birlikte yapmış oldukları bilimsel bir çalışmayla başladı. Yapılan çalışma ses frekanslarının insan beyni üzerindeki etkilerini içeriyordu. Amaçları ise büyük kitleleri bu ses frekanslarıyla kontrol altına almak, duygusal olarak çöküntüye uğratmaktı. Bunu savaşlarda zafer kazanmak için düşman üzerinde de kullanacaklardı. Öyle de oldu. Yapılan çalışmalar sonucundaki keşiflerini 2. Dünya Savaşı sırasında Hitler'in de olaya karışmasıyla devreye soktular. Peki neydi bu keşfettikleri şey? Nasıl oluyor da insanları ses frekanslarıyla etki altına alabiliyorlardı? Dünyanın en büyük bilim adamlarından Nikola Tesla'nın şu sözüyle devam ederek birazdan günümüzde hala bu planı üzerimizde nasıl uyguladıkları konusuna geleceğim. Evrenin gizemini anlamak istiyorsanız frekans ve titreşim yasalarını düşünün. Nikola Tesla. Beni takip edenler yakın zamanda yapmış olduğum su ile ilgili videomu hatırlayacaklardır. Japon bilim insanı Dr. Masaru Emoto'nun yapmış olduğu bilimsel araştırmalar sonucunda suyun seslere ve duygulara karşı tepki verdiğini keşfetmiş olduğundan bahsetmiştim. Farklı müzikleri suya dinleterek mikroskop altında inceleyen bilim adamının karşılaştığı sonuçlar oldukça şaşırtıcıydı. İnsan vücudunun da çoğunluğunun sudan oluştuğunu göz önünde bulundurduğumuzda seslere ve duygulara verdiğimiz tepkiler mantıken birbirini tamamlıyor. Bilim için hala büyük bir gizem olan beynimizin bile çoğunluğu sudan oluşmaktadır. Peki sesler vücudumuzda nasıl bir etkiye yol açıyor? Belirli bir frekanstaki insan sesinin bardak bile kırabildiğini duymuşsunuzdur. Film izlerken duyduğumuz sesler, işe gider gelirken radyoda dinlediğimiz müzikler, okulda teneffüse çıkarken, ofiste çalışırken, metroda ve hatta uyurken bile birçok ses duymaktayız. Gün boyunca bu seslerin her biri farklı duygulara neden olmakta. Mesela dinlediğimiz müziklerde hüzünlenebiliyor, mutlu olabiliyor veya depresif duygulara kapılabiliyoruz. Bunun için dinlediğimiz müziğin beynimiz ve vücudumuz üzerindeki etkisini kimse inkar edemez. Seslerin beynimiz üzerinde nasıl bir etki oluşturduğu konusunda araştırmalarını daha da derinleştirerek ses frekanslarının en ince detayına kadar inen ve çok çarpıcı keşifler yapan bilim adamları, insanlar üzerinde oldukça zararlı olduğu düşünülen bir ses frekansı üzerinde yoğunlaştılar. 440 Hz şeytanın frekansı olarak da adlandırılıyor. Ses moleküllerinin bir saniyede titreşme sayısı ses frekansını gösterir. Mesela insan kulağının duyabildiği en bas ses frekansı 20 Hz'dir. 20 Hz demek ses moleküllerinin saniyede 20 defa titreşmesidir. Duyabileceğimiz en tiz ses frekansı ise 20.000 Hz'dir. Bu da saniyede 20.000 titreşim demektir. Kısaca örnek videoda dinleyelim.
Bu ses frekansları üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda her frekansın insan beyninde ve vücudunda farklı etkiler oluşturduğu keşfedildi. Günümüzde milyonlarca insan bu ses frekanslarını çeşitli şekilde kullanmaktalar. Mesela mutsuz hissettiklerinde 396 Hz, bir konu hakkında karar verme sürecinde ise 417 Hz, yaşam enerjisinin artması ve zihninde ferahlığı arttıran 528 Hz frekansı, fakat 528 Hz'in yaratıcıya olan inancın zayıflamasına da yol açtığını düşünenler oldukça fazla. 639 Hz ses frekansının ikili ilişkilerde daha dengeli olmanı sağladığı gibi uykuya dalmak için ve sınavlara hazırlanırken bile kullanılan ses frekansları var. Fakat bizim üzerinde duracağımız konu 440 Hz, yani şeytanın frekansı. Yapılan araştırmalar sonucunda bu frekansın insan kalbi ve kuyruk sokumu arasındaki çakraları uyardığı, kişiye fark etmeden depresif bir duygu verdiği, algılarını ve düşünme yeteneğini zayıflattığı, hatta beynindeki en önemli yerlerden biri olan epifiz bezinin %95'inin çalışmasını engellediği keşfedilmiştir. İşte bu keşifin hemen ardından 1930'lu yılların sonunda Rothschild'ler bu buluşu fırsata çevirmek için kolları sıvadılar. Yapacakları planlar ile kitlelerin, hatta tüm dünya insanının zihnini ele geçirebilecek ve onları yönetebileceklerdi. Eğer 440 Hz'i kullanabilirlerse bankalar arası bir network ağı kuracaklar ve küresel çapta bir dünya sistemi kurabileceklerdi. Tüm dünyada kurumsal şirketleri ve hükümetleri yönetebilecekleri bir sistem düşünün. Bunun sonucunda da Amerika'yı ve birçok ülkeyi avuçlarının içine alabildiler. Peki bunu nasıl yaptılar? Öncelikle Rockefeller'ın da içinde bulunduğu Amerikan donanması ile birlikte askeri projelerde 440 Hz'i kitlelere karşı sürü psikolojisi oluşturma üzerinde kullandılar. Rockefeller kendine bir radyo kurmuştu ve Birinci Dünya Savaşı sırasında Rockefeller'ın yönettiği askeri radyolar işin içine girerek savaş boyunca radyodan sürekli olarak belirledikleri frekansları insanlara dinlettiler. Fakat bununla sınırlı kalamazlardı. Tüm dünyayı etkileri altına almaları gerekiyordu. Bunu da yapabilecekleri en iyi sektör müzik sektörüydü. Çünkü müzik evrenseldi ve tüm dünya insanını bir araya getiren ortak ilgi alanıydı. O dönem tüm şarkılar ve müziklerin frekansları 432 Hz olarak ayarlıydı. Bu arada yapılan ölçümlerde doğanın kendine olan ses frekansının da 432 Hz olduğu ve insanoğluna en uyumlu olan frekans olduğu biliniyordu. Fakat buna rağmen Rothschild'ler bunu kökünden değiştirerek İngiltere ile yapmış olduğu bir anlaşmayla artık tüm müzik bandrolleri basılırken 440 Hz olması zorunluluğunu getirdiler. Yine YouTube'da su moleküllerine yapılmış 432 ve 440 Hz deneylerini izleyebilir, 440 Hz'in vermiş olduğu tahribata tanık olabilirsiniz. Teorisyenlerin düşündüğüne göre neredeyse 100 yıldır bize dinletilen şarkılarda biz farkına bile varmadan hücrelerimizi zehirlemekteler. Bunun sonucunda da beynimizde epifiz bezimiz köreldi ve birçok gerçeği görmemiz tam da onların istediği gibi engellendi ve engellenmeye devam ediyor.
Hepimiz fast food'un sağlığa ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz değil mi? Ama maalesef beynimiz bunu önemsemiyor. İstedikleri oldu. Sigara sizi öldürür dedikleri halde göz göre göre bunu kabullendik. Çünkü beynimizin buna dur diyecek kısmını ele geçirdiler. Maliyeti sadece 50 kuruş olan kahveye her gün 15-20 TL vermeyi elitlik olarak görüyoruz. Çünkü beynimizin bize bunu yanlış olduğunu söyleyen kısmı maalesef artık çalışmıyor. Uzun yıllar boyunca yıkıntıya uğrayan vücudumuz ve psikolojimiz sonucunda artan hastalıklar ile de en büyük gelir kaynaklarından biriyle, yani ilaç sektörüyle de zenginliklerine zenginlik kattılar. Hepimiz cep telefonlarına bağımlı hale geldik. Üstelik bunun aslında beynimizi öldürdüğünü bildiğimiz halde. iPhone'un üreticisi, yani Apple'ın sahibi Steve Jobs'un kendi çocuklarına iPhone ve iPad kullanmalarına kesinlikle izin vermediğini biliyor muydunuz? Tekrar düşünün. Milyonlarca takipçisi olan dünyanın en ünlü rap şarkıcılarından biri tüm dünyayı ayağa kaldıran bir açıklama yaptı.
Point of music. You don't know? It's not always to have fun. It's not always to have fun. At 15 years old, I was doing sound engineering. So I was playing with frequency. I was playing with equalizers. Now, I figured out that hertz is to understand the frequency vibration, right? If I play with those frequencies, right, I can target certain parts of the mind, target the frequency to go to certain parts of the mind, and I can literally, like, if I want you to astral project, right? You know what astral projection is? If I want you to astral project, or if I want you to go to sleep, I can make my music do that.
Amerikalı şarkıcılar gerçeği bildiği halde kimse bu konu hakkında konuşamıyor. Ama hayatım söz konusu olsa da sizlerden bu korkunç gerçeği saklayamam diyerek yapmıştı bu yayını geçtiğimiz sene. Ardından 18 Haziran 2018 yılında vurularak hayatını kaybetti. Bu konuya duyarlı olan şarkıcılar, müzisyenler frekanslarını değiştirmeye başladılar. Fakat 440 Hz'de kesinlikle ısrarcı olan bir sanatçı var ki o da Madonna. Bildiğiniz üzere Madonna bu sene İsrail'de yapılan Eurovision şarkı yarışmasına katıldı ve tüm dünyada çok konuşulan o tüyler ürpertici şovunu yaptı ve şov sırasında çok büyük bir mesaj verdi insanlara. Masonluğunu ön plana çıkardığı şov başlar. Sonra kapşonunu çıkaran Madonna'yı tek gözlü, yani Deccal kılığında görüyoruz. Şarkı sözleri de bir o kadar ilginçtir ki hepimiz geleceği göremeyeceğiz. Sadece bir kısmımız geleceğe gidiyoruz diyor. Ve bu sözler esnasında gaz maskeli dansçılar ve sahne arkasındaki nükleerin sonuçlarını, alevlerini görüyoruz. Finalde de Madonna dansçılara üflüyor ve o rüzgarla herkes yere yığılıyor. Ve bu sırada herkes harika şov, süper diye alkışlamaya devam etmekteler. Gülsem mi, ağlasam mı bilemedim. Kadın orada hepinizi yakında yok edeceğiz. Sadece bir kısmımız geleceğe gidiyoruz diyor. Epifiz bezleri körelmiş gençler alkışlayıp tebrik ediyor. Yorumu size bırakıyorum.
Teorisyenlere göre Rothschild'lerin bu planlarında en büyük kitlelere ulaşması Beatles grubuyla başladı. Ve çok ilginçtir ki zamanında dünyaca ünlü Beatles grubu İsrail'de büyük bir konser verecekti. Fakat duruma Mossad el atarak İsrail hükümetini bu konser için uyardı, organizasyonu iptal etmesini sağladı. İptal edilen konserin gerekçesi ise müzik grubunun müziğinin kitlesel histeriye ve saldırganlığa yarar var. 440 Hz'den şüphelenen ve kendini güvence altına almak isteyenler telefonlarına indirdikleri 432 Hz oynatıcı programlar ile